Hepinize merhaba arkadaşlar. Titan kameraman yine dönüşüme geçiyor. Çok iyi geldi. Uy. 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 Yuh. Öf. Aynen kanka yardım arkadaşlar. Aynen aynen. Şey sizi de katmışlar. Onu fark ettiniz mi? Ne oldu? Aynen kanka yandan aynen aynen. Al sana bomba. Ne geliyor? Adam ben daha yeni gelişmişti. Bomba yaptı. Uy, çok güçlüler. Gelmiş gibi bakıyor bir de. Kanka sen onu kolay kolay yenemezsin. Gelmiş gibi beyin gibi bakıyorlar. Ne kadar çirkin bir şey. Git o git. Bizi yiyecekler. Yeme la bizi. Ne oluyor şimdi? Uy kral kral kral. Kral geldi kral. Senin o kollarından tutar ve enerji çekirdeğini bununla doldurur. Al sana güç. Kameraman ölmüş. Onun için. Arkalarındaki ne? Uy. Çok havalıydı.